Hükümetin yaptığı hatayı yapıyoruz. Kürt diyoruz, Çerkez diyoruz, Laz diyoruz, 50 tane sayıyoruz. Biz bunları saymazdık eskiden. Vatandaşımız dediniz ki, çok şükür böyle bir ayrışma yapmadı. Hala yapmıyor. Hangimiz soruyoruz ki etrafımızdaki bu Kürt müdür, Laz mıdır, Çerkez midir veyahut da Alevi midir, Sünni midir? Kim soruyor? Sormuyorduk. Almadınız.
Ama bence orada siz haksızlık yapıyorsunuz. O da şu anlamda söyleyeceğim.
Siz de haksızlık yapıp yapmadığınızı sorgulayın kendinize de lütfen.
Bakın. Yok, şu anlamda söyleyeceğim haksızlık. Şu anda Kürtler Kürtlerin partisine oy veriyor. Dindarlar dindarların partisine oy veriyor. Atatürkçüler Atatürkçülerin partisine oy veriyor. Türkçüler de Türkçülerin partisine. Bu Türkiye'nin gerçeği, kendimizi kandırmayalım. Vay, toplumda hiç öyle bir şey yokmuş. Ne yok? Namaz kılan adam kendini AK Parti otomatik olarak kabul ediyor. Otomatik olarak. Kürt olan adam kendini otomatik olarak HDP'li kabul ediyor. Kürt'e diyemiyorsun kardeşim sen niye HDP'ye oy veriyorsun? Ne gördün orada? Diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Niye oy veriyor? Sırf Kürt diye.
Hayır, bu sosyolojik bir gelişimin sonu mu yoksa bir uygulanan politika mı?
Ya, bir dakika. Başı hiç değişmez. Türkiye hep böyleydi.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Türkiye hep böyleydi.
Bu böyle değildi.
Geçmiş, tabii ki geçmişte de ya sağa verecekti, Demirel görecekti, vay Kur'an-ı Kerim öptü meydanda deyip oy verecekti. Ya da öbür sola verecekti, farklı ideolojiden. Bunu, yani toplumu da şöyle bir şey yapmamız doğru değil. Orada hiçbir sorun yok. Sorun orada. Tamam, bunu şeye yansıtmıyor olabilirler komşusuna. Ama Türkiye başbakanlar havada uzaydan gelmiyor ki. Bu halk seçiyor. Nereden geliyor? AK Parti'ye bütün dindarlar. Mesela niye Atatürkçü bir adam gidip AK Parti'ye oy vermiyor? Niye bir dindar gidip Atatürkçü'ye oy vermiyor? Niye bir Türk HDP'ye oy vermez? Niye bir Kürt MHP'ye oy vermez? Onu söylüyorum. Var. Bir sorun var ortada. Bu tam da toplumsal bir sorun.
Dindarlardan Atatürkçülere oy veren de var ama yapmayın.
Hiç dindardan kastım İslamcıyı kastediyorum. Yani ideolojik olarak olanları. Yoksa Atatürk'ten bunu hep bu hataya düşüyorum ama bu yanlış anlaşılıyor. Dindarlar deyince bir siyasi hareketi kastediyorum. İnanç olarak değil. Bunun özellikle altını çizeyim. Çünkü Atatürkçüler arasında bir sürü dindar var. Yani öyle hani Atatürkçü dediğimizde dindarlıktan uzak bir şey, algıymış gibi oluşuyor da bu yanlış bir algı. Şundan dolayı söylüyorum. Ya toplumda bir sorun yok. Asıl sorun yukarı. Böyle bir şey yok. Biz seçiyoruz. Uzaydan gelmiyor. Biz bakıyoruz bu adamın parmağında gümüş yüzük var deyip güveniyoruz, oy veriyoruz. Verdik. Biz bu adamın yakasında sarı kırmızı Kürt bilmem neyi var deyip oy veriyoruz. Verdik. Biz bu adamın MHP'lidir biliyoruz, Türkçülük çok önemli dedik, oy verdik. Bu toplum verdi. Onların seçtiği siyasetçiler bu ülkeyi bu hale getirdi. Hepimizin oy verdiği, hepimizin kusuru var orada. Taşı en şey olan. Ha, Kürtlük meselesine geleyim. PKK onların temsilcisi mi? Oradan mı doğdu? Bunu ölçme hakkımız yok. Orada bakın, ülke dediğiniz Bütün toplumunun bir kişi bile olsa haysiyetini, onurunu, huzurunu dikkate alır. Köprünün adını Yavuz Selim koyduklarında dedim ki bu olur bir şey değil. Çünkü bir devlet düşünün ki kendi halkının huzurunu hesaba katmıyor. Velev ki saçma olabilir. Saçma sapan olabilir. Anlamsız bir şey olabilir. Sonuçta bu ülkede bir topluluk var. O oradan rencide oluyor. Ya bunu kendi arkadaşlık ilişkilerinize de kurun. Bir arkadaşınıza gitseniz deseniz ki otururken misafirliğe gidiyorsunuz. Ya benim kırmızıya karşı inanılmaz bir rahatsızlığım var. Ben gelirken evde kırmızı olmazsa sevinirim. Saçma değil mi? Ve siz oraya vardığınızda o adam oraya kırmızı koymuşsa ya bu adamın da zerre kadar kıymetim yokmuş diye düşünürsünüz zaten. Ya senin bir topluluğun düşün ki bir şey istiyor. Saçma olabilirse bize ne? Ya bize ne, adam ana dil derdine düşmüş, öbürüne düşmüş. Ne istiyorsa alacak öyle bir ülke. Bugün Kürtlerin taleplerine saçma sapan diyenler dün de başörtüsüne saçma sapan diyordu. Bakın şimdi eğer iktidar başörtüsünü bir şey olarak kullanmamış olsaydı, bir siyasi araç, gerçekten istismar edici bir tavır içine girmemiş olsaydı. Şimdi görüyorsunuz, havaalanına gidiyorsunuz başörtülü var, öğretmen var başörtülü, bir şey oluyor mu? Bölündü mü ülke? Sırf nereden rahatsızız? Onu kullandığı için rahatsızız. Eğer kullanmasaydı, çünkü mesela ben yurt dışına gidiyorum, Londra'ya. Daha havaalanından girer girmez tık önümüze başörtülü bir şey çıkıyordu o zaman. Pasaport görevlisi. Her yerde görüyorsun. Türkiye'de başörtüsünden rahatçı olan seküler ya da laik ne de neyse o arkadaş Avrupa'da olmuyordu. Ha şimdi burada da olmayacak fakat burada istismar edildiği için siyaset rahatsız ediyor toplumu. Cuma ayarlaması yapıyor. Cuma ayarlamasından ben dindarlıktan gelen biri olarak çok rahatsız oldum. Niye? Çünkü eğer hakları eşit paylaşmayıp sadece kendine yontarsan o özgürlük olmuyor. Faşizm oluyor. Ve ona da dindarları malzeme yapıyorsun kendine. Yani kendi haksızlığına dindarlara 3-5 tane rahatlatıcı alan vererek kendi şeyini taban oluşturuyorsun.
Taban gücünü.
Halbuki tabii ki insanlar cuma namazına gidebilir. Tabii ki mesai de ona göre olsun ama onu verirken öbürünün de bir hakkını verir de biz diyelim ki bu adam bu işi özgürlük için yapıyor. Demokrasi için yapıyor, insan hakları için yapıyor. Hayır, başka bir şey için yaptı. Öbürünü vermeyip bunu verdiğinde başka bir şey için yapıyor, onu anlıyoruz. O yüzden şunun karşılığı var. PKK Kürtlerin temsilcisi ya da değil. Bizim sorunumuz değil. Biz devletiz. Devlet. Devlete dönüp diyeceğiz, git o sorunu çöz. Bir vatandaşın burnunu kanatmadan çöz. Çözmek devletin görevi. O onu temsilci mi görür, o onu... Ya ben Kürt biriyim. Diyarbakır'da söylediğim bir cümleyi burada size de söyleyeyim. Böyle çok fanatik, böyle Kürt hareketine çok yakın isimlerle oturmuş konuşuyoruz.
Kürtçe ana eğitim, Kürtçe dilinde ana eğitim istemek dedim Kürtlere büyük bir ihanet. Niye dediler? Böyle şaşırdılar. Nasıl yani? Siz dedim Kürtlere ihanet etmek için Kürtçe ana dilde eğitim istiyorsunuz. Farkında mısınız? Nasıl yani dediler. Böyle doktorlarla oturuyoruz. Çocuklarınız nerede okuyor dedim. Kolejde. Ben dedim çocuğum kolejde okuyor. İngilizce eğitim veren bir okulda. Türkiye'de Türkçe eğitim veren, Türkçe ana dilde eğitim veren okulların artık bir hükmü yok. Kürtçenin mi olacak? Türkçe ölüyor, Kürtçe mi kalacak? İngilizce eğitim ana dili, ana dili İngilizce eğitim olmayan üniversiteden, liseden mezun olanlar Türkiye'de iş bulamıyor. Robert Koleji'nden, Galatasaray Lisesi'nden, İstanbul Erkek Lisesi'nden, bilmem falan liseden mezun olanlar iyi yerlere gelecek. Kürtçe ana dilde eğitim gören arkadaş da onların affedersiniz marabası olacak. Arkadaş senin derdin bu, bunları birinci sınıf vatandaş yapmak mı? Evet. O zaman sana düşen onlara Kürtçe ana dilde eğitimi savunmak değil. Ha, Kürtçesini öğrensin, sonuna kadar öğrensin. Nereden? Devlet bunu sağlasın, insanlar dilini unutmasın, bunu anlarım. Bak şimdi bana bu çok saçma geliyor değil mi? Ama farz edelim ki toplumun bir kısmı böyle bir şey istiyor. Bize düşen, hay hay devlet bunu sağlamak zorundadır. Dünyada bunun örneği var. Bunu ilk defa biz keşfetmiyoruz. Bunu bulacak, yapacak. Ama o devlet ki döner halkına anlatır. Bak bunu veriyorum size ama bilin ki yanlış bir şey yapıyorsunuz. Şimdi ya bu da ne saçma bir talepmiş dediğimizde öbürü de senin talebini saçma görmeye başlıyor ve biz işin içinden çıkamaz hale geliyoruz. Tam da bunu söylüyorum.